Ben sahne almak için orada bulunuyordum. Farklı bir amacım yoktu. Yasa dışı bahis reklamı yapılacağından haberim bile yoktu. Zaten ben kendi sosyal medyamdan paylaşım yaptığımda kesinlikle arkamda bulunan LED'de bahis reklamının olmamasına dikkat ettim. Anlaştığımız kişilerin bu işi yaptıklarından habersizdim. Zaten habersizdim. Zaten bilseydim gitmezdim filan diye şeyi var, ifadesi var. Ama tutuklandı. Duruşmasında çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Gerçekten bir fikrim yok. Fakat şimdi burada Kerimcanlar ya da onun gibi diğer ne bileyim hani daha oyuncu, bunlar bu işin kurbanı arkadaşlar. Ya da belki şimdi ben burada iddia olarak söyleyeceğim. Hani bir şey yapmayacağım. Fakat burada ben şimdi bir ismi aradım bu konularda önemli şeye sahip, hukuki bilgiye de sahip. Dedim ki ya Kerimcan Durmaz işte tutuklandı. Saadettin Saran'ın yasa dışı bahisten hakkında gözaltına alındıktan ne hikmetse, şimdi normalde sizi gözaltına alıyorlar ya, sizin hakkınızda tutuklama kararı mı verildi veya yurt dışına çıkış yasağı mı verildi? O anda ya siz oradayken veriliyor zaten, bekliyorsunuz hani bir şekilde. Bu oluyor, adam yurt dışına gidiyor. Bak şimdi garabete bakın. Ondan sonra hakkındaki yurt dışı çıkış yasağı belirleniyor. Pardon, burada yasal olarak biraz tuhaflık yok mu?